Herkese merhabalar, ben astrolog Filiz. yirmi altı Şubat dört Mart haftasını tozu dumana katacağız. Yıldız tozlarım, sizler de biraz böyle coşacaksınız, coşacaksınız. Tabiri caizse hiçbir şeyi umursamayacaksınız. Özellikle bu hafta içerisinde dikkat etmemiz gereken en önemli hususlardan biri de kibirli olmamak, egoistçe davranmamak, empati kurabilmek ve insan ilişkilerinde kendinizi düşünürken karşı tarafı da düşünmek olacak. Çünkü iç sesimiz bize doğru yolu gösterirken aklımız türlü oyunlar oynayabilir. Haftaya Venüs-Jüpiter karesiyle başlıyoruz ki bu hafta itibariyle aslında pek çok sert açıyla karşı karşıya kalacağımızı söylemek mümkün. Özellikle hafta sonuna doğru enerjiler biraz daha değişebilir ki karmik bir haftada olduğumuzu da lütfen unutmayın. Ne söylerseniz, nasıl ima ederseniz, nereden insanları vurmaya çalışırsanız aynı yerden problem ve sorunlarla karşı karşıya kalabilirsiniz ki bu hafta Merkür hem Güneş'le kavuşuyor hem de aynı zamanda Satürn'le kavuşuyor. Elbette ki Merkür'ün Güneş'le kavuşuyor olması aklımızdan geçenin şak diye önümüze çıkacağını da bizlere göstermiş olacak. Aynı zamanda aklınızdan geçen her şeyin, e, söylediğiniz sözlerin, e, zihninizde cereyan eden bütün düşüncelerin bir anda gerçekleştiğiyle de karşılaşabilirsiniz ki bu hafta aslında bizleri biraz yavaşlamamız gerektiği konusunda da uyarılarda bulunan göksel etkilerle karşı karşıyayız. Tabii ki bazılarımız için bu problemlere sebep olurken bazılarımız için de genel olarak aslında uzun vadede hayatlarını değiştirebilecekleri bir süreç ki bu hafta böyle biraz krizlerin, kaosun, problemlerin, anksiyetenin aynı zamanda çeşitli aksaklıkların da yaşanması olası görünüyor. Elbette ki bu hafta dizilime baktığımızda yoğun bir balık vurgusu bizleri karşılıyor olacak. Bu kadar yoğun balık etkisi altındayken bazen illüzyonların içerisinde kendimizi kaybedebiliriz. Korkularımıza, endişelerimize ve hayal kırıklıklarına maalesef zemin hazırlayabiliriz ki elinizden gelenin en iyisini yapmanız gereken bir haftada olduğunuzu unutmayın. Çünkü bu hafta vicdan, merhamet, empati, insanlık, hoşgörü ve adalet temaları ön plana çıkacak ki bunları hayatının çok bambaşka bir tarafında tutan insanlar için gerçekten büyük ödüller ve büyük mükafatlar da karşılarına çıkacak. Ancak bunları hayatlarının hiçbir noktasında tutmayan insanlar için aynı şeyi söylemek pek mümkün değil. Ve bu hafta aslında biraz E, ilişkilerimizde, yani ikili ilişkilerimizde toplumsal olaylardan ziyade daha bireysel bir takım sorunlarla karşılaşabiliriz. Etrafımızdaki insanların gerçek yüzleriyle, nasıl günah tohumu ektikleriyle karşılaşabilirsiniz ki arkanızı yasladığınızda ya da sırtınızı o insanlara dayadığınızda çok fazla güveniyorsanız bu güvenle ilgili bazı hayal kırıklıkları da yaşatabilir sizlere.
Elbette biraz böyle eğriyi doğru, doğruyu tartmamız gereken bir haftadayız. Gerçek ne? Sahte ne? Bunu ayırt edebiliyor olmamız gerekiyor. Ve ayrıca tabii ki verilen sözlerin tutulmasını beklediğiniz bir hafta olacak ki eğer insan ilişkilerinde sürekli söz veren tarafta olan sizseniz ve sözünüzü tutmuyorsanız, o kişiyi ya da kişileri hayatlarında zor durumlarda bırakıyorsanız e, sistem bunun karşılığında size de belli başlı zorluklar çıkartacaktır ki bence uzun süredir e, sözünü tutmayanlar varsa bu hafta bunu değerlendirebilirler. Hatta Güneş-Merkür kavuşumu bu anlamda hepimize çok iyi gelecek diyebilirim. Ancak onun öncesinde arkadaşlar yirmi yedi Şubat'ta Mars ve Jüpiter arasında bir sert açı gerçekleşecek. İşte bu eyvahlar olsun diyeceğimiz bir açı. Aslında egomuzu kontrol etmekte, dürtülerimizi kontrol etmekte zorlanacağımız bir açıda diyebiliriz ki Mars bizim mücadelemizi gösterirken bir taraftan da aslında dürtülerimizin de karanlık taraflarımızın da bir hayli zorlayıcı olabileceğini de anlatmaya çalışıyor olabilir. Diğer taraftan JUPİTER ise burada kendimize fazla mı güveniyoruz acaba? Çok fazla özgüven patlaması mı yaşıyoruz acaba? Dedirtecek cinsten olacak. Çünkü biraz böyle dalgalı bir ruh halinde ilerlerken bir anda herkese karşı sivrilebilirsiniz ve aynı zamanda üst perdeden de bakabilirsiniz. Bazıları kendisini dev aynasında görecek. Bu bir gerçek. E çünkü hayatlarını kibirle, egoistçilikle yürüten insanların ve manipülasyon yapmayı seven kişilerin biraz daha bunu abartacaklarını düşünüyorum ki JUPİTER zaten bulunduğu yerde ve yapmış olduğu açılar gereğince biraz abartılara da aşırılıklara da kaçabileceğimizi de vurgulayan bir gezegen. Dolayısıyla Mars'ın Jüpiter'le yapmış olduğu kare açı yirmi yedi Şubat'ta biraz daha işlerimizi sağlama almamız gerektiği konusunda bizi uyarıyor ve aynı zamanda çok risk almamamız gerektiği konusunda da bizlere ufaktan sinyaller veriyor diyebiliriz. İşte bu sinyalleri, mesajları e, alabilen, tabii ki iletildiğinde okuyabilen varsa bu haftayı daha az zararlı atlatabilir. Ancak diğer türlü, yani ben kontrol edemiyorum, ben kendimi yönetemiyorum, e, dürtülerimle hareket ediyorum diyorsanız tabii ki burada çeşitli çarpık durumlarla da karşılaşabilirsiniz ki insanların bu hafta genel olarak biraz böyle hani kaba davranışları, nezaketten uzak yaklaşımları, e, işte empatiden yoksun hareketleri sizi biraz tabii ki zorlayacaktır. Kaba saba davranan insanlarla karşılaşabilirsiniz ki bu biraz tadımızı kaçırabilir. Biraz da aslında içimizdeki o karanlık tarafı da ortaya çıkartabilir. Yani vicdanınızı sorgulayacaksınız aslında. Nerede hata yapıyorum, nerede yanlış yapıyorum, kime ne kadar iyilik yaptım, kimden ne gördüm, kimden ne aldım, kime ne veriyorum ya da ne vermem gerekiyor noktasında biraz kendinizle bir hesaplaşma yapacaksınız. Bu bir meydan muharebesi gibi. Bu savaşı Egoistlerle empati yapanlar arasında görebilirsiniz. Egoistler, kibirli insanlar. Burada dev aynasında hareket ederken mütevazi olan insanlar mütevazilikten kaynaklı yanlış algılanabilirler ki e, ezilebilirler. Özellikle kendi hakkınızı korumanız gereken bir haftadasınız. Dolayısıyla aklınıza takılan bütün soruları karşınızdaki insanlara sorabilirsiniz ve aynı zamanda bu cevapları alamıyorsanız demek ki orada artık vaktiniz ve zamanınız dolmuştur. Bunu da unutmamanız gerektiğini de hatırlatmak isterim. Diğer taraftan yirmi sekiz Şubat'ta Merkür Balık burcunda Güneş'le bir kavuşum yapacak. Bunu aslında biz Merkür Güneş'in kalbinde diyebiliriz. E, Merkür ve Güneş kavuştuğu zaman ki bunlar normalde de birbirlerine çok yakın ilerleyen e, iki fenomen. Dolayısıyla bunların beraber birlikte birbirlerine daha da yakınlaşıyor olması işte her şeyin çok hızlı bir şekilde tezahür edebileceğini de bizlere göstermiş olacak. Balık özellikle ilahi korumanın bir anda karşımıza çıkabileceğini ve bize kötülük yapmaya çalışan insanların karmalarıyla yüzleşebileceğini de gösterebilir ki burada aslında çok önemli konularda devrede olacak. Bazılarımız tabii ki bunu farklı şekillerde deneyimleyebilirler. Özellikle finansal konularda, ikili ilişkilerde, seyahate çıkacaksanız işte e, ya da yurt dışına bilet alacaksanız bu gibi konularda ticaret yapanlar, e, sosyal medya üzerinde içerik üretenler ya da medya grubunda yer alan bireylerin bir tık daha dikkatli olması gerektiğini söyleyebilirim ki buralardan bazı krizlerle karşılaşabilirsiniz. Özellikle medya grubunda çalışıyorsanız işte arka planda e, sizinle beraber aynı yolu yürüyen arkadaşlarınızın size sahtekarca davranışlarıyla karşılaşabilirsiniz. Ticaret yapıyorsanız ticarette dolandırılma ihtimaliniz var. İletişime dayalı bir iş yapıyorsanız ya da insan kaynakları bölümünde yer alıyorsanız orada bir anda pozisyonunuz da değişebilir. Yani genel olarak hareketli, yoğun, aktif ve heyecanlı bir haftadayız. Evet, mucizelerle de dolu bir hafta. Hep mi kötü olacak diye sorarsanız elbette ki hayır. Aslında bir bura, burada biraz hani şey de diyebiliriz. E, amel defterimiz nereden verilecek? İyiysek iyi taraftan alacağız. Kötüysek sürekli kötülük tohumları eken bir insansak tabii ki bunun negatif taraflarıyla karşılaşacağız. Yani aslında burada biraz E, savaş alanı var ama bu savaş alanının arka planı da var. Yani kişi ne yaptıysa bununla karşılaşacak, bununla yüzleşecek. Çok önemli yüzleşmeler yaşayacaksınız. Belki artık benim hayatımda yüzleşecek kimse kalmadı Filiz Hanım. Ben kimle yüzleşeceğim, neyle yüzleşeceğim diye soruyorsanız şayet kendinizle yüzleşeceksiniz. Kendinize neyi layık görüp görmediğinizi yeniden sorgulayacaksınız ve hayatın içerisinde tam olarak nerede olmak istiyorsunuz ve bulunduğunuz mevki, konum, rütbe size layık bir rütbe mi? Siz ona Ee, çok fazla mı önem veriyorsunuz? Çok fazla mı orada zaman kaybediyorsunuz? Belki meslek değiştirme kararı alacaksınız. Belki hayat, hayatınızdaki her şeyi değiştirme kararı alacaksınız. Artık benim buradaki vadem doldu ve ben bambaşka bir hayatı planlamak istiyorum. Belki bu konularda harekete geçeceksiniz. Dolayısıyla bu hafta biraz böyle kendimizle ilgili konular da çok aktif olacak ve gündemimizde elbette ki kendimizi bulma söz konusu. Yani kendimizi arıyorsak onu da rahatlıkla bulmak isteyeceğimiz bir haftada olacağız. Diğer taraftan tabii ki bu bazı yazılı sözleşmelerde, anlaşmalarda sahtekarca sizi dolandırmaya çalışan, yalan beyanlarda bulunan, bir fikri size itinayla deklare etmeye çalışan ve bu özellikle metazoru yoluyla bunu yapmaya çalışan insanların tabii ki işlerinizi biraz aksatması da söz konusu. Daha çok kendi işinizi kendiniz bence gözetleyin arkadaşlar, gözlem yapın, kontrol altında tutmaya çalışın, başkalarına güvenerek hareket etmemeye çalışın. Balık vurgusu genellikle hani iyidir o ya, kötülük yapmaz, bana zarar vermez dediğiniz noktada kişinin gerçek niyetini göremiyorsanız orada bu pürüzlerle karşı karşıya bırakabilir. Çok demagoji yapanlar da olacak tabii ki bu kavuşumla beraber sizin hayatınızı e, çaktırmadan manipüle ederek kontrol altına almaya çalışabilir. Belki duygularınızı, belki iş hayatınızı, belki patronunuz bunu yapacak, belki partneriniz bunu yapacak, belki siz yapacaksınız. Dolayısıyla biraz böyle dikkatli olmamız gereken bir haftadayız. Diğer taraftan yirmi dokuz Şubat'ta gerçekleşecek olan <coughs> Güneş-Satürn kavuşumu arkadaşlar. Şimdi Güneş ve Satürn kavuşumu gerçekleştiğinde özellikle e, bankalarla ilgili, e, bürokrasiyle ilgili işte bir işi yapmaya çalışırsınız, yapamayabilirsiniz, sizi zorlar, e, çetrefilli işte durumlarla karşılaştırır, bankacılık işlemlerinde işleri zorlaştırır, e, internetle ilgili konularda zorluklar çıkartır. Özellikle de internet bankacılığıyla sürekli iş yapan insanları biraz zorlayabilir. Yanlış yerlere para gönderebilirsiniz, yanlış insanlarla iş yapabilirsiniz. Yani biraz baskı ve kısıtlanma altında hissettiğimiz bir gün olacak. Dolayısıyla e, buradaki aslında Güneş-Satürn kavuşumu rasyonellikten, e, akıl yoluyla işleri halletmekten e, biraz böyle geri planda kalmamak gerektiğini vurguluyor. Yani duygularla hareket etmek yerine aklınızı kullanın, zekanızı kullanın, iletişim becerilerinizi kullanın burada. Çünkü iletişim becerisi ve akıllı olmak işinizi kolaylaştırabilir. Aksi takdirde bu gibi e, alanlarda problemler ve sorunlarda yaşamamıza sebep olabilir ki aynı gün içerisinde birden fazla elektrik kesintileriyle de karşılaşabiliriz. E, işte elektronik aletlerinizde bozulmalar yaşayabilirsiniz. Aslında bir Merkür etkisi, bir Merkür retrosu gibi E, düşünebilirsiniz bunu. Dolayısıyla bu baskı altında kalmış olduğunuz her konuyla ilgili bir sınav yaşayacağınızı da söylemek mümkün. Biraz hoşgörünün, biraz anlayışın, biraz iyi niyetin e, öne çıkması işlerimizi oldukça kolaylaştırabilir. Aksi takdirde bu haftayı gerçekten dengede tutmak biraz zor gibi görünüyor. Diğer yandan uzun süredir emek verdiğiniz, çaba harcadığınız işlerle ilgili çok güzel geri dönüşler alabilirsiniz. Çünkü aynı gün Merkür ve Jüpiter arasında da bir sekstil açı gerçekleşecek. Biz buna emeğin, çabanın karşılığının verilmesi diyoruz. Özellikle ticari faaliyetlerde, mailleşmeyle, iş başvurularıyla, belki de iyi bir ticari anlaşma yapacaktınız bir süre önce fakat işte aksilikler oldu. Bir türlü o anlaşma sağlanamadı. Siz de o anlaşmayı gerçekleştiremediğiniz için o işin tamamen artık sizden gittiğini de düşünebilirsiniz ki bu durum aslında tam tersine dönebilir. Çünkü aynı gün Merkür Jüpiter bizlere arka çıkacak, destek çıkacak. Yani koltuk değneğiyle yürüyorsan hadi sana bir omuz atayım diyecek. Dolayısıyla bence bu haftayı e, çok pozitif geçirmeye çalışın. Zaten zorlu enerjiler oldukça yüksek ama bir taraftan da diyecek ki bir dur orada. Ne yaptın? Hadi bakalım, bir bakalım senin neler yaptığına, neler ektiğine, mahsulüne bir bakalım. Bozuk tohum ekiyorsanız sağlam mahsul beklemeyeceksiniz. Yani genellikle zorlu açılar aslında bize bir şeyleri hatırlatmaya çalışır. E, belki yanlışlarımızı hatırlatır, belki hatalarımızı hatırlatır, belki kendimizi hatırlatır. Dolayısıyla zorlu açılar bizi biraz da mücadeleye teşvik edeceği için işte içimizdeki o savaşçı enerjiyi de, Athena'yı, belki Zeyna'yı, belki e, içimizdeki o enerjiyi bir anda ortaya çıkartmak isteyebilir ve bir gladyatör savaşı gibi düşünüp hayatta kalmak isteyenler daha çok aktifleşebilir. İşte bu hafta biraz bizim kılıç kalkan kuşanacağımız bir hafta olacak. E, azimli olan, emek veren, çaba gösterenin kazanacağı bir hafta diyebiliriz. Şimdi yirmi dokuz Şubat'ta bir de Venüs ve Kuzey Ay düğümü kavuşumu gerçekleşecek arkadaşlar. Bu çok güzel bir kavuşumdur. Kadersel olayların en yoğun yaşanacağı günlerden bir tanesi yirmi dokuz Şubat olacak. Yani sistem aslında ödülleri takır takır verirken cezaları da bir o kadar takır takır verebilir. Aslında ceza demeyelim de karşılık diyelim. Yapılan kötülüklerin e, belki de diyetleri, bir bedeli olacaktır. İşte bunu da aynı gün içerisinde alma ihtimalimiz var. Tabii ki biz iyiler olarak söylemiyoruz bunu. Negatif insanlar olarak bunu söylemek mümkün. Şimdi Venüs ve Kuzey Ay düğümü açısına baktığımızda ilişkilerle ilgili çok güzel kadersel yolculuklar getirebilir. Bu kadersel yolculuklar aslında ilişkiyi bir başka boyuta taşıma, yepyeni bir ilişkiye başlama, evlilik teklifi alma, belki de nişan, söz, nikah tarihi alma gibi durumlarla da karşılaştırabilir. Bir anda böyle şimşekler çakar ve dersiniz ki biz neden evlenmiyoruz, biz neden nikah yapmıyoruz, biz neden sözlenmiyoruz, Ben seninle uzun zamandır görüşmek istiyordum. Seninle güzel bir yolculuğa çıkabilir miyiz gibi partnerlerden ya da karşı cinsten güzel teklifler de alabilirsiniz. Kalbi boş olanlar, yalnız olanlar, hani aşk nerede diyenler için güzel bir hafta diyebilir miyiz? Bence güzel bir hafta ama dediğim gibi zorlukları da var, stresli durumları da var. İşte değerlendirene bağlı olarak şekillenecek. Aynı zamanda çok güzel cemiyet e, davetlerine de katılabilirsiniz. O hafta belki o cemiyetlerde birileriyle tanışabilir, karşılaşabilir ve e, kendinizi biraz daha iyi hissedebilirsiniz. Ayrıca e, o gün şununla da karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Venüs aynı zamanda bizim finansal açıdan da değerlerimizi temsil eden bir gezegen olduğu için çok güzel bir teklif alabilirsiniz. Mesela hayalinizdeki iş teklifini de alabilirsiniz. Belki o yolda bir yolculuğunuz vardır e, ve sizin almanız gereken bir deneyim, bir öğreti vardır ve ben yıllardır çalışıyorum Filiz Hanım, artık hak ettiğimi ne zaman alacağım dediğiniz noktada belki o gün bazılarınız bu hak ettiği geri bildirimleri alabilir ki atama bekleyenler için de güzel ve hoş sürprizler gündeme gelecek diyebilirim. Diğer taraftan <clears throat> bir Mart'ta yine Güneş ve Jüpiter arasında olumlu, keyifli ve tatlış bir açımız var. Bu açıda yine aslında kendimize olan güvenimizi arttıracak, işlerimizi sağlamlaştırmak için biraz daha çaba sarf etmemizi sağlayacak, biraz daha yeni fikirler, belki de rasyonel enerjiyle e, işte hisleri birleştireceğiz, duyguları birleştireceğiz, e, orada yanlışlarımızı fark edeceğiz ve hayatımızın pek çok alanını da iyileştirebileceğiz. İşte Güneş ve Jüpiter arasındaki bu sekstil açı biraz daha rehavete kapılmadan e, ayaklarımızı zemine sağlam bastırabilir. Evet, bereketlidir, bolluk getirir. E, artık kendinizle ilgili bütün konuları netleştirmişsinizdir. Biraz böyle tabii bazılarınız fazla güven duygusu yaşayabilir, güven patlaması yaşayabilir daha doğrusu. Orada dikkatli olmakta fayda var. Hafta sonuna doğru Venüs-Uranüs arasında gerçekleşecek olan bir sert açımız var. İşte burada frene basma zamanı arkadaşlar. Çünkü Venüs ve Uranüs arasında gerçekleşen sert açılar genellikle böyle beklenmeyen sürpriz krizlerle karşı karşıya bırakabilir ki bu krizlerin içerisinde toplumsal krizler, depremle ilgili konular, yine elektrik ve elektrik kesintileriyle ilgili konular gündeme gelebilir. Elektrik, elektronik aletlerde de bir takım bozulmalar meydana gelebilir. Yani uzun bir yolculuğa çıkacaksanız evdeki bütün fişlerinizi çekin, internetinizi kapatın. Yani biraz böyle tedbirli ve dikkatli olmakta fayda var. Çünkü Venüs ve Uranüs karesi hakikaten bir anda coşkuyla Özgürlüğünüzün peşinden koşmak isteyebilirsiniz ki bunu daha çok ikili ilişkiler içerisinde olanlar yaşayacaktır. Partneri olanlar için biraz daha dikkat edilmesi gereken bir zaman aralığı olacak. Etkisi de yaklaşık üç ve dört gün kadar süreceği için önümüzdeki üç Mart, dört Mart, beş Mart'ta bir tık daha dikkatli olmak gerektiğini söyleyebilirim. Diğer yandan Venüs-Uranüs karesi biraz da finansal açıdan çok böyle abartılı harcamalar yapabileceğimizi, gereksiz yere müsriflik, gereksiz yere bir tüketim içerisine girebileceğimizi gösteriyor. Çok ihtiyacınız yoksa sırf dürtülerinizi bastırmak adına ya da işte dürtülerinizi böyle bir tatmin etmek adına alışveriş yapmayı bence biraz kenara bırakın. Çünkü diğer türlü sizi biraz zorlayabilir. Ee, işte burada bazılarımız için hakikaten ilişkilerde dengesiz durumlarda ortaya çıkartacaktır diye düşünüyorum ki bir anda ilişki kopabilir, bir anda her şeyi sonlandırabilirsiniz. Bir anda olmayan şeyleri oldurabilirsiniz ki bu da tabii ki bizim hiç istemeyeceğimiz bir durum. Belki bir evlilik yoluna gideceksiniz kişiyle, ufak bir pürüzden, ufak bir sorundan dolayı çok büyük bir hale dönüşebilir, bir çığ olup üzerinize yağabilir arkadaşlar. Dikkatli olmakta fayda var. Çok büyük risk almayın. Özgürlük, özgürlük, özgürlük diye koşturmayın. Zaten özgürsünüz ama bunu karşı tarafla daha güzel bir e, diyalog halinde e, aktarabilir, anlatabilirsiniz. Biraz bu hafta monolog olacak. Herkes birebir kendi fikrini empoze etmeye çalışacak. O yüzden hafta başından hafta sonuna kadarki olan süreç özellikle dikkat edilmesi gereken süreçlerden bir tanesi. İşte bu biraz bizi yorabilir. Biraz beklenmedik sağlık problemleriyle de ufak tefek pürüzlerle de karşılaşabiliriz. O yüzden hiç böyle kendinizi de yormayın, karşınızdaki insanı da yormayın. Bulmak istiyorsanız özünüze odaklanın. Kendinizle yol yürümek istiyorsanız yine kendinize odaklanın. Dolayısıyla e, olabildiğince sürekli birilerinin onayına ihtiyaç duymadan yaşıyor olmanın e, biraz daha özgürlüğüyle karşılaşacaksınız, keyfiyle karşılaşacaksınız. Sizde sağladığı bir huzurla karşılaşacaksınız. Ama sürekli birilerinden onay bekliyorsanız, koordine olamıyorsanız, kontrol altında tutmaya çalışıyorsanız, kendinizi yönetemiyorsanız bu hafta biraz zorlanabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle insanlarla olan ilişkilerinize dikkat edin. Çünkü iftiralar, yalanlar, dolanlar, dolandırılmalar, kandırılmalar, sahtekarlıklar gibi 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 pek çok negatif durumu da beraberinde getirebilir. Bu nedenle olabildiğince tartışmalardan uzak, fikir ayrılıklarından uzak, baskıdan uzak bir hafta geçirelim. Güzel ve keyifli bir hafta diliyorum hepinize. Kendinize iyi bakın. Kanalı takip etmeyi de unutmayın lütfen. Hoşça kalın.